Sakin sakin. Gitti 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 gitti.
Metinli Ali, sanatçı ne zaman çıkacak? Hmm.
Tamam mıyız abisi? Ey ahali! Kusura kalmayın bu saatte topladık sizi ama konu mühim olmasaydı etmez idik.
Yalnız çocuklar bakın ben bu gidişatı beğenmedim ha. Ne bu ya böyle sabahın köründe dansör çağırmalar falan? Ya bu mahallenin bir onuru, bir gururu, haysiyeti, şerefi, namusu var ya.
Oğlum daha siftah yapmadık lan. Para takamayacağız sanatçıya. Dans alemine rezil olacağız. Hadi ondan sonra bir daha getirtin bakalım getirtebiliyorsanız.
Yapmayın ya.
Turgut abi az. Ya mesele başka.
Ben ilk defa dansöz göreceğim. Şu para takma olayını bana bir anlatsanız. Kağıt para normal de. Bende bozuk para var. Bunları ben nereye nasıl takacağım? Ha ne dedik?
Kartal ben sana bilahare... Abiler bir dinleyin lütfen ya.
Hey gidi. Yılbaşında dansöz çıkacak mı çıkmayacak mı diye tartışırdık kendi aramızda. Yaşım küçüktü o zaman. Uyuyakalmışım televizyonun başında. Kendime söz verdim. Bir gün o kadar büyük olacaktım ki benim istediğim saatte oynayacaktı dansöz. Ergin aklı işte. Sabah sabah ne dansözü lan? Çocuk musunuz lan siz? Allah Allah. Ne saçmalık ya. Anam! Büyük ilminin çıkmak istediği kapı kilitli. Hangi çılgın cesaret eder buna? Kapı tokmağıyla tokmaklayayım mı lan hepinizi? Kartal! Güvenlik kameralarını kapat.
Ama siz bizi dinlemiyorsunuz ki. Ya dansöz mansöz yok.
Hadi dansöz yok. Mansöz nasıl olmaz?
E ben bu bozuk paraları nereye takacağım?
Bir dakika, bir dakika. Siz bizi kandırıp dansöz çıkacak diye buraya mı çağırdınız lan? Eşkıya mısınız oğlum siz? Cem Yılmaz filmi mi bu? Gönderme mi yapıyorsunuz lan çakallar?
Ne yapaydık abi? Mühim bir meselemiz var dedik, gelmediniz.
Gelmedim.
Bir derdimiz var dedik, gelmediniz.
Gelmedim.
Mevlüt okutacağız dedik, gelmediniz.
Hmm.
Ama beleş dansöz var dedik, bakıyorum da hepiniz damatlıklarınızı kapıp doluştunuz buraya.
Aynen ya. Eskiden böyle miydi kardeşim? Mahallenin aşağı tarafında bir kelebek kanat çırpsa, üst taraftan sarı fırtına Metin mahallemizi ziyarete geldi diye sevinirdik ya. Bir kendimize gelelim. Lütfen lan, lütfen.
Bana bakın. Sizin derdiniz ne bakayım? Hı? Söyleyin hele.
Ey mahalledaşlar! Sizlerin de bildiği gibi gözümüzün önünde borla çalışan arabamız yok edildi.
Kim? Bir dakika, bir dakika. Ne malum bizim yaptığımız?
Abi biz siz yaptınız demedik ki.
He. Ha, demeyin de zaten çünkü biz yapmadık.
He. Estağfurullah. Ya aslında aklımızda birkaç kişi var ama kimsenin de günahını almayalım. Yani ispatlayamayacağız çünkü.
Kim Ali? Ali. Kim yapmış olabilir ki?
İspatlayamıyoruz işte ya. C I A, F B I, James Bond, Polat, küçük piyonlar değil bunlar ya. Büyük başlar var, büyük başlar bunları yapanlar.
Bunlar var ya bunlar. Bizi gittiğimiz her yerde bulurlar.
Bu biz dediğin kimlerden oluşuyor Ali? Hı?
Ha?
Mesela senin biz dediğine biz siz diyebiliyor muyuz? Siz gidin bu mahalleden, gidin. Kaçın saklanın lan. Vallahi bak dertleri sizde oğlum bunların. Bu kadar masum insanı üzmeye ne hakkınız var lan? Gidin lan, gidin, gidin.
Ya kaçıp gitmek çözüm değil ki, sorun abicim. İhale büyüdü. Çok büyük örgütler var bu işin peşinde.
Arkadaşlar mahalle olarak bir arada durmalıyız.
Heh, vallahi ya. Mahalle bir arada durmalı, bu ikisi gitmeli.
E? Gitmek çözüm olsa... Ya arkadaşlar yanlış anlaşılıyoruz şu an. Bir saniye. Biz sizi buraya çağırdık çünkü dikkatli olmanı izlemek için. Gözümüzü görünce arabayı patlattılar Oğuzhan. Gitmek çözüm olsa bizi biliyorsun. Anında kaçıp gideriz yani.
Hakikaten ya. Siz şu an Hilmi'nin gözünde var ya, kaloriferli evdeki baca deliğisiniz şu an. Evet, sobalı günleri hatırlatmaktan başka hiçbir olayınız yok. Hep dert, hep kahır, hep sıkıntı. Bence de. Gidin siz gidin. Gidin vallahi gidin ya. Gitsinler gitsinler.
Ya C I A, K G B, Stasi, Mossad diyorum. Örgüt bunlar, örgüt. Kod markası değil kardeşim. Nereye gitsek bulurlar biz.
Ya kırk yıllık huzurumuzu bozdunuz be. Mahallenin dirliği kalmadı sizin yüzünüzden.
Sana ne oluyor lan? Daha dün geldin. Gitmek çözüm değil ya, şu abinle konuş lan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi çok değerli bir araba mahallenin ortasında patlatıldı. Değil mi? Evet. Büyük adilik, büyük şerefsizlik yapıldı. Öyle mi? Evet. Evet. Bunu yapanın yatacak yeri yok. Allah onun belasını versin. Kolu alçıda olsun da taharet musluğuna yetişemesin. Öyle mi? Evet. Ve birinizin de aklına benden şüphelenmek gelmiyor, öyle mi? Evet. Evet. Siktir gidin lan. Yazıklar olsun size. Ettiğim bütün itlikler de haram olsun size. Haram olsun.
Ayıp ama şimdi küfür ediyor.
Şerif abi.
Ben yaptım ulan. Ben patlattım arabayı. Keşke ellerim taş olsaydı da yapamasaydım. Size itlik eden de kabahat. Ulan bunca yılımı verdim lan ben itliğe. Birinizin bile aklına gelmedi. Yazıklar olsun lan. Yazıklar olsun lan hepinize lan.
Kilitli ya kapı. Anam! Açıldı.
Bizim!
Ne var lan?
Söyleyecek bir lafımız yok.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.